Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Chiliz'e bakacağız arkadaşlar. CZ Coin'in güncel fiyat hareketlerini değerlendireceğiz. Bunun dışında Chiliz ile ilgili haftalık kazançlarının %16 arttırdığı ve Ethereum balinaları arasında en çok işlem gören token olduğu şeklinde bir haber var. Bunu da sizlerle bu videoda paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam kanala destek olmak adına abone olmayan arkadaşların kanala abone olması, videoyu beğenip paylaşarak bizlere ikinci bir destekte de bulunabilirsiniz. Şimdiden ilgi, alaka ve destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, Chiliz CZ son 24 saatte %3.66 artarak an itibariyle 0.1195'te işlem görüyor. Bitcoin'e göre %3.98, Ethereum'a göre ise %3.48'lik bir değer kazancı söz konusu. Gün içerisinde en düşük 0.1125, en yüksek 0.1249 değerlerini gördü. Hacim son 24 saatte %86.22 artarak 207.852.131 dolar olarak gerçekleşti. Birim fiyatının artmasıyla paralel olarak market değeri de %3.69 artarak 794.928.590 dolara kadar yükseldi. Chiliz bu mevcut son artışla beraber ve bu mevcut market değeriyle an itibariyle CoinMarketCap sıralamasında 49. sırada bulunuyor arkadaşlar. Kısa, orta, uzun vadeli olarak bakıldığında ise haftalık olarak %17.37'lik bir değer kazanımıyla ciddi bir getiri sağladı. Aylık olarak bakıldığında %19.95 değer kaybı, 3 aylıkta %38.54'lük değer kaybı söz konusu. 6 aylık olarak bakıldığında %17.37 değer kazancı, yıllık olarak bakıldığında içinde bulunan ayı sezonunda %54.11'lik bir kayıpla yatırımcılarını karşılıyor Chiliz. Yıl başından itibaren bakıldığında ise 2023 başından itibaren bakıldığında son 10 günlük performansı %19.36 ciddi bir yükseliş grafiği sağlamış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim Chiliz ile ilgili yapılan habere. Chiliz 2023 yılına ilk 5 gününde değerine %20'lik bir artış kaydederek başladı deniyor. Kripto sahiplerinin son 2 ayda yaşadığı istikrarlı düşüş trendinin aksine bu yıl güçlü bir yükseliş rallisi olabileceğine dair umutlarını güçlendirdi. An itibariyle CoinGecko'dan alınan veriler varlığın son 7 gün içerisinde %16 arttığını gösterdiğinden bu doğru olabilir. CZ an itibariyle ciddi anlamda bir yükseliş grafiği gerçekleştiriyor deniyor. Ancak analistler bu rally'nin kısa ömürlü olabileceğine dair uyarıda da bulunuyorlar. Çünkü altcoin'i içeren bazı gelişmeler sahipler arasında kar elde etme fırsatı sağlayacak büyük bir dalgalanmanın göstergesi de olabilir deniyor. Chiliz, Ethereum balinalarının iştahını açtı şeklinde bir takım değerlendirmeler de var. Kripto balinaları takipçisi WhaleStats'ın Twitter üzerinden paylaştığı bilgilere göre Chiliz ilk 500 Ethereum balinası arasında en çok işlem gören dijital token haline gelerek Numeri NMR'ı geçmeyi başardı.
Eğitimsiz gözlere bu kriptonun alım satım fiyatı daha yüksek seviyelere çıkabilecek yaklaşan bir yükseliş rallisinin emsali gibi görünebilir şeklinde uyarılar yapılmış. Ancak deneyimli analistler bunun aynı zamanda Ethereum balinalarının artık CZ tokenlarını boşaltarak ellerindeki varlıklarından kar elde etmeye çalıştıklarının bir göstergesi olabileceğini söyleyebilirler şeklinde uyarılar var. Bu eylem önlenmezse altcoin muazzam bir satış baskısına maruz kalabilir ve bu genellikle fiyat düşüşüne yol açtığı için felakette de sonuçlanabilir. Ayrıca Chiliz'in son birkaç aydaki kayıplarını telafi etmek için mini rally yaptığı sırada en iyi adreslerinin elindeki token sayısının önemli ölçüde düştüğünü belirtmek önemlidir deniyor. Bu büyük yatırımcıların artık nakde çevirdiğinin potansiyel bir göstergesi de olabilir şeklinde uyarılar var. Bu eğilim bu Ocak ayında CZ için aktif adres sayısı arttığında bile devam etti. Bu gelişme kripto varlığının bu ay yapması beklenen rally'nden kaynaklanmış olabilir. Chiliz'i peki neler bekliyor? Bu arada çevrimiçi kripto para birimi bilgi sağlayıcısı CoinCodex'in tahminleri CZ sahipleri için heyecan verici herhangi bir haber içermiyor. Kripto odaklı platform varlığın 0.1150 dolardan el değiştirmesiyle önümüzdeki 5 gün içinde Chiliz için hafif bir değer düşüşü öngörebileceğini belirtiyor. Altcoin için 30 günlük tahmin onların lehine göründüğü için sahipleri için biraz rahatlama var gibi görünüyor. CoinDex'e göre bundan bir ay sonra CZ 0.1430 dolardan işlemde görebilir. Varlığı ve Ethereum balinaları içeren son faaliyet şu anda kripto varlığını olumlu etkiliyor gibi görünse de sahipleri ve olası alıcılar Chiliz'in coşkusunu kaybetmesine neden olabileceği için dikkatli olmalıdır şeklinde haber tamamlanıyor arkadaşlar. Genel durum ve değerlendirmeler bu şekilde ama görünen o ki an itibariyle ciddi anlamda bir rally gerçekleştiriyor Chiliz 2023'ün başından itibaren arkadaşlar. Bekleyelim, görelim neler olacak. Hep beraber takibe devam ediyoruz Chiliz'i arkadaşlar. Umarım bu videoda verdiğim bilgiler Chiliz'de yatırımı olan arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir uyarısıyla videoyu sonlandırıyorum. Hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.